Sabahın erken saatlerindeyiz. Çok soğuk hava. Çok büyük bir yer var. Uşak'tan avcı arkadaşlarımız var. Onları çağırdık. Beraber bir av yapalım diye. Ee, yedi tane köpek salacağız şimdi. Ee, köyden bekleyen arkadaş var. Rehber arkadaş. Şimdi avcıları buradan giderken sıralayacağım. Aşağıdan ava başlayacağız. Ee, elimizi çabuk tutmamız lazım. Çünkü hava aydınlanıyor. Köpekleri serinlikte burada avlatıp sonra duruma göre hareket edeceğiz.
Dur oğlum. Dur. Sen dur. Sen, sen dur. Sen dur oğlum. Sen dur.
Tamam. Parmağın kıkırdağ
Meşe, pelit, palamut hepsi mevcut. Bakalım nasıl bir av olacak. Hızlı köpekleri bıraktık. İki tane bulucu köpek arabada kaldı. Bir tane Özcan abinin bulucu köpeği var. O da arabada kaldı. Arkadaşları şurada bir asfalt geçiyor. Eski bir asfalt. O asfalta sıraladık arkadaşları. Bakalım şimdi ne olacak. Sürekli arkadaşımız şimdi başlayacak. <clears throat> Biz de hemen yukarı dolaşalım.
Elmaları kalmış cebine.
Ee, hızlı bir şekilde hemen gitmemiz lazım. Çünkü oraya kadar yetişmemiz lazım hemen. Yoksa domuz hemen yukarı çıkabilir. Arkadaşlar hava çok soğuk. Hemen şapkamı takacağım. Getiriyorum, bekleyin, hemen geldim. Evet. Köpekleri saldık. Bakalım nasıl olacak. Biraz bekleyelim dedim. Ee, bu köpek de gitmedi ama neden gitmedi bilmiyorum. Şu arka tarafta çanak gibi bir yer var. Büyük ihtimal orada yatıyordur dedi sürekli arkadaş.
Ama ormanda çok iyi pelit olduğunu söylediler. Domuz buradan bu sene çıkmaz dedi yani köylüler. Köpeklerin, evet. Arap ses atmaya başladı bu arada. Özcan abi. Arap ses atıyor. Arap ses atıyor. Evet, enikler de başladı. Soyağa girdiler diye düşünüyorum. Tabii dişi yine çırak burada. Bakalım artık bugün nasıl olacak.
Bir daha atmak istemedim. Açı kötüydü. Karşıda arkadaş var güvenlik için. Domuz zaten kaldı. Baksana. Bak. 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 Çok felaket onlar. Bak. Arkadaşlar köpekler yatakta. Sabahın ilk saatlerinde av başlıyor. on beş dakika oldu. Bir tane domuz aldık. Yatak yapıyorlar şu anda. Çok müthiş yıkıldı. Ee, birinciyi attım. İkinciyi attım. Üçüncüyü neden atmadım? Saldırsın dedim. Biraz adrenalin yaşayalım. Sabah sabah üşüdüm, biraz ısınalım dedim. Sonra gelmek istedi. Sonra cesaret edemedi. Yukarı çıktı. Ben de bir daha atmadım. Köpekler biraz şey olsun. Hemen gidelim de alalım, can çekişmesin.
O vuruşa, o atışa göre üç yüz metre geliyor ya. Nasıl sağlam bir hayvan ya. Dünyanın en güzel seslerinden birisi. Yataktaki köpeğin sesi.
İçeri giriyor. Ee, bizim attığımız birinci kurşun tam şuradan sıymış. Orada. Ve en son attığım nokta da şu kısımdan giriyor hayvana. Ve zaten olduğu gibi oturdu. Kısa zamanda e, bu tüfekle bağdaştım. E, tabii farklı kulvarda olan tüfeklerle av yapıyordum. Bunu deneme şansım oldu. E, bunu bana yani denemeyi, bu tüfekle ava gitmeyi öneren bir abim var. Hakan abim. Kamperest. Kamperest'ten Hakan abim. Bana dedi ki sen bu tüfekle bir av yap. Bir gör bu tüfeği. Ben tüfeği daha önceden tanıyordum ama e, ava gitme şansım olmamıştı. Ama gerçekten güzel yani. Sistematik olarak, sistematik olarak çok mükemmel. Avcıya güven veriyor. Daha doğrusu bana güven veriyor. Kazasız belasız diyorum. Ava devam ediyorum.
Cesaretimiz bitti. Hadi oğlum arkaya anahtarını. Evet. Arkadaşlar hava çok sıcak oldu. Köpekleri bir... Burası ışıklı. Çivril'in ışıklı mahallesi. Köpekleri buraya getirdik. Ben de şimdi suya gireceğim. Ee, şöyle köpeklerle beraber suya gireyim dedim. Çok sıcak çünkü bugün. Biraz bunları dinlendirip başka bir tarafa geçeceğiz.
Arkadaşlar biraz önce köpekleri saldık. Yani biraz önce dedim, bir beş dakika önce hemen bir telefon geldi. Dedi Selçuk abi, bizim darının içinde domuzlar var, hemen gelin. Normalde benim oturduğum yere otuz kilometre, otuz beş kilometre bir yer. Beni arayan arkadaşım olduğu yer. Ama biz de şansına onun köyüne ava gelmiştik, yakınlarına. Bize bir çok yakın yani. Şimdi hemen köpekleri topladık apar topar. Ee, Mısır'a gidiyoruz. Abi çabuk gelin yetişin falan dedi. Ee, bakalım hemen çevireceğiz. Ekip de çok güçlü. Köpekler de var. Artık ne olur bilmiyorum. Çekim üstüne çekim. Domuz üstüne domuz seyrederiz gibi geliyor. İnşallah görüşmek üzere diyorum. Hemen av yerine gidiyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
yirmi tane abi. Şu darıya girdiler. Senin köpek de geçti. Şur, şuradan ileri biraz abi. Selçuk abi yavaş ol. Bak şu meraya çıkacak abi. Şuradan dönem mi Selçuk abi? Şuradan gir abi.
Bura çıkmaz ki.
Abi köpek darıya girdiler. Bak şu darıya girdiler abi. Selçuk abi. Bak avcılar var orada ya. Senin köpek de girdi oraya. Abi yola dingelebilseniz çok burcu yediniz ya.
Ya vallahi bir dakika bana mı?
Evet. Şimdi arkadaşlar aşağıda da atıldı. Bu bölündü bu. Bu sürünün yarısı. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım arkadaşlar orada ne yaptı. Onlara bakacağız. Bir tane dağda vurduk. Ee, iki tane burada oldu. Üç. İki tane daha hakkım var. Çünkü limit beş. Bu da burada kaldı.